Ben kabul etmiyorum yani. Yasal. Lütfen asker. Mersin'de sekiz yıl görev yaptım. İzmir'de sekiz yıl görev yaptım. Burada bizim on tane şubemiz var. İstanbul'un ve İzmir'in gözde yerlerinde. Günde binlerce tantuni satıyoruz, tonlarca et tüketiyoruz ayda. Yakın zamanda işten ayrılan, yüz kızartıcı suçtan dolayı işten ayrılan personellerimizin yaptığı video montajı mıdır nedir? Ee, böyle bir şeyi e, araştırmadan, sormadan, soruşturmadan e, basına yansıtmışlar. Biz bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Elit yerlerde şubelerimiz var. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Uluslararası ve ulusal kriterlerde tam not almış bir firmayız. Sürekli denetlenen bir firmayız biz. Şubelerimizde ben işimi gücümü bırakacağım, çöpten biberleri toplayın, müşteriye servis edin. Bunu nasıl yapabilirim ya? Benim çoluğum çocuğum yiyor. Yani bunu şöyle bir mantıken düşünelim. Böyle bir şey olabilir mi? Asla olamaz. Yani bu tamamıyla gerçek dışı bir şeydir. Gerçek dışı bir e, videodur. Buna itibar etmeyin, iftiradır, tamamıyla karalamadır. Bizim zaten müşterilerimiz bizi bilir. Yani e, eğer biz bu ürünlerimizi kaliteli yapmazsak zaten videolarımız var. Bunları, bu videoların tamamını da size verip yayınlatabilirim. Nasıl kesilip parça parça e, sosyal medyada çeşitli basın kurumlarında yayınladığını sizler de görebilirsiniz. Bizim vicdanımız çok rahat. Alnımız ak. Yani biz bu işe girerken E, yıllarımızı verdik. yirmi yıllık bir firmayız biz. Herhangi bir sağlık şikayeti olan kimse olmadı. Olmadı. Buna ben kesinlikle e, kalıbımı basarım.